Bak yeğenim, siz daha bir şey görmediniz. iki bin yirmi yılında şimdi o zamanlar böyle bir salgın çıktı. Umreciler geldi, işte öğrenci yurdunda polisle falan çatışmaya başladılar. Yo, yo, bu arada sade şey yok ha, virüs yok, deprem de var. Çatır çatır ülkenin her tarafı sallanıyor. Yani dışarıda kalsam bir dert, içeride kalsam bir dert. Ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi bir taraftan umreciler polisle çatışıyor, bir taraftan da televizyonlar, ünlüler, benim gibi o zaman video çekenler hepsi bangır bangır diyor ki evde kalın ama takan yok. Sokaklar böyle gırla. O zaman Allah rahmet eylesin çok kişi vefat etti. Ama işte insanlar takmadı. Ne bileyim, benim yaşıtım o zaman götünde tuvalet kağıdı çeviriyordu. İşte yaşlıları böyle o zaman Instagram vardı. Instagram'da beğeni için suratlarına telefon sokuyordu filan. Öyle işte. Bak salgın var, deprem var. O karmaşada biz yurt dışındaki vatandaşları getiriyor. Bedava. Onlar da bize burada video çekip bizi itin götüne sokuyor bak. Bu arada Queen'in We Will Rock You diye bir şarkısı vardı. Çok iyiydi. Onu biz camlardan söyledik. Aynen aynen yurtlarda. Tabii biz bunlar olurken bir şekilde hayatta tutmaya çalışıyoruz. Akşam televizyonları bir açtık. Çekirge sürüsü Türkiye'ye geliyor. Hayda. Şimdi bir de bu mevzular olurken bu arada biz kapıları açmışız. Dünyaya bir Suriyeli ithal ediyoruz. Avrupa Avrupa bitmiş. Avrupa'nın anası ağlıyor. Günde elli bin kişi giriyor. O derece. Sen niye yalan söylüyorum gibi bakıyorsun bana? Ben bunları götümden mi uyduruyorum? Neyse hadi televizyon aç hadi. Arka sokakların bugün yeni bölüm var. Neyse.
Dede, şu iki bin yirmiyi biraz daha anlatır mısın?
Efendim? Anlatayım. Şimdi o dönem, ya aslında o dönem bir bokluk olacağı şeyden belliydi. Galatasaray yıllar sonra Fenerbahçe'yi kendi evinde yendi. Odur budur bak üzerinden kaç yıl geçmiş bak hala yenemiyor. Tabi o zamanlar Fener Süper Lig'deydi. O oldu, biz dedik tamam dedik. Bu yıl artık bir bokluk var tamam. Biz bittik. Suriyeliler o zaman azınlıktı. İktidarda değillerdi. Afrika'yı meteor vurmuş. Oha dedik yani, oha bu da mı oldu dedik. Bu arada Amerika ile İran savaşa girmek üzere. Amerika İran'da çok fazla bu salgın patlak verince geri çekiliyor. En çok zararı yine Amerika gördü bu arada. Sokağa çıkma yasası genişliyor. elli altmış yaşındaki adamlar bu sefer onlar çocukların suratına telefon tutuyor. Niye eve gitmiyorsunuz lan falan diye böyle. Aleyna Tilki. O dönem bayağı popülerdi. Kız evde kala kala bir ayda iki tane albüm yaptı. Çünkü yasak onu da vuruyor. iki bin yirmiyi kazasız belasız atlatanlara hükümet o dönem madalya vermişti. Bu da öyle oradan kalma bir şey. Ben kesinlikle Şahin Bey'e katılmıyorum. Bak hatta not alalım. Bugün dört Mart. Herkes rahat olsun. Bu virüs kesinlikle Türk genlerine bulaşmıyor. Bulaşırsa ben buradayım. Kadar virüs ya. Ne kadar büyüttünüz lan?
Yani kusura bakmayın, canlı yayında olmasak okuduğunuz okulu diyeceğim de. Madem bulaşmıyor, o zaman niye canlı yayınla katılıyoruz?
Hı?
Niye stüdyoya gidemedik? Cahil cahil.
Kardeşim ben Ahu Hanım'a söyledim. Sen konuş. Ben sana demedim mi stüdyoya gelelim. Burada niye uzaktan yayın yapıyoruz diye. Sen demedin mi yok virüslere gelmeyin stüdyoya şöyle olur böyle olur diye. Kendisi söylesin ha burada. Kardeşim bulaşsa bile lan bu virüs lan Çin virüsü Çin Çin. Zaten şu çakma olur çabuk bozulur. Neyinden korkuyorsunuz? Kap, kapat kapat çıkıyorum ben. Kapat.
Oo Mahsun, ne haber ya, nasılsın?
Ne olsun vallahi bildiğin gibi işte. Bunalımdayım. Geceleri yatamıyorum. Sürekli kabus görüyorum. Ölsem yeridir diyeyim ben sana. Onu da denedim olmuyor. Bileklerimi kesin dedim. Kan tutuyor. Kendimi yüksek bir yerden atayım dedim. Onda da şimdi bayılır düşerim diye korktum. Ben de yükseklik korkusu var. E dedim bari gazı açarak intihar edeyim. Tüpün dibinde az kalmış. Öyle ancak kafam güzel oldu. Öyle kafamı yaşadım. Geri öyle uyandım. Yani özetle Allah canımı alsa da kurtulsam. Nefret ediyorum kardeş ben bu hayattan. Bombok bir hayatın içindeyim. Bunalım, depresyon, ilaçlar, ilaçlar hepsi birden. Yani sikim böyle hayatı. Senden ne haber?
İyi.
Lan oğlum içeri geçin lan. Lan ayıp lan size. Geç lan içeri.
Ne diyorsun lan yavşak?
Bana diyor. Bekle bekle. Geçiyor mu geçmiyor mu? Hı?
Tamam abi, niye kızıyorsun? Girdim ya.
Hı, geç hadi geç. Aa bizim komşu tüm apartmanı korona yapacak piç. Sen de bakıyorsun lan. Sana da sıkarım. Geç. Geç. Herkes içeri geçecek oğlum. Dam üstünde huneler, dam üstünde hune.
Yeter lan yeter. Kafamızı siktin sabahtan beri be.
Sen ne diyorsun lan yavşak?
Sus, başlayacağım şarkına da sana da.
Bekle geliyor. Bekle anla. <clears throat> Arkadaşlar e, şu an Cumhurbaşkanlığından çıktım. E, oradaki e, aldığım duyumlar kesin bilgi. Dışarıya çıkan yaşlıların emekli maaşları kesilecek. Aldıkları üç aylık maaş varsa o da kesilecek. E, hatta bununla ilgili yarın bir ekip kuruluyor. E, göreve başlayacaklar. İşte çevrenizde babanız olur, dayınız olur, teyzeniz olur. E, söyleyin kesinlikle dışarı çıkmasınlar. Kesin bilgi. E, dediğim gibi daha yeni çıktım. Hatta şu anda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeyim daha şu an. Öyle diyeyim ben size. Kesin bilgi yayalım. Şimdi bu yürür. Hadi çıksınlar bakayım.